Yapılır. Kalple şükür sahip olduğu nimeti din kardeşleri içinde istemek kolay mı? Vallahi kolay değil. Özellikle günümüzde hele hasedin, hele böyle ne diyelim insanların hırsının arttığı bir zamanda, yani başka insanlara Allah'ım sen daha fazla nimetlerden yararlandır demen, hele sevmediğin adamlar için hadi aç bakalım diyebiliyor musun? Diyorsan elhamdülillah hakiki müminsin demektir. Diyorsan ki ya Rabbi sen bu adamı Allah'ın dostlarından bir dostun yap. Sana yakınlaştır, kalbini aç, nimetlerini aç diyebiliyor musun, diyemiyor musun? İşte kalbin şükrünü, zikrini yaptın demektir yani. Kolay mı? Kolay değil. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyordu? Müşriklerin hidayete gelmesi için sürekli dua ediyordu yani. Bugün biz öyle bir ümitsizlik içindeyiz ki kafirlerin imana kavuşması için dua bile etmiyoruz. Çünkü ümidi yitirmişiz. Ya bu kafirlerden bir şey falan olmaz yani. Bunlara hidayet falan da dokunmaz. Allah açmaz bunları falan. Allah muhafaza ya. Ya böyle bir Allah'a iman edilir mi yani? Eğer böyleyse kalbin zaten yanlış bir yanlış bir rota çizmişsin. Allah Teala dilerse sendeki imanı alır, ona verir. Ondaki küfrü de alır, sana verir. Bu Allah'a zor değildir ki diyor Kur'an. Bu Allah'a zor değildir yani. Allah'ın bahşetmiş olduğu iman nimeti öyle senin tekelinde değil ki. Ama bakalım kalplerimize, Allah'ın hidayet nimetini kendimiz benimsemişiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'imizi kendimiz benimsemişiz. Peygamber sadece bizim peygamberimiz. Diğerlerinin böyle bir peygamber. Ya böyle, böyle bir peygamber yok demek ne demek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'imizi Cenab-ı Cenab-ı Hak nasıl göndermiş? Bütün alemlere rahmet olarak göndermiş. Bütün alemlere. Sadece sana bana değil, ümmeti Muhammed'in peygamberi değil yani. Bütün alemlerin peygamberi. Peygamber Aleyhisselam Ebu Cehil için ne diyordu? Benim ümmetimin firavunu diyordu. Ümmetimin firavunu. Firavun demiyor bak, ümmetimin firavunu diyor. Kendi ümmetinden. E, Müslümanlara bakalım. Müslümanlar şunun iddiasında peygamber sadece bizim peygamberimiz. E, o zaman senin peygamberse biraz anlat da diğerleri de istifade etsin. Onu anlasan zaten öyle demezsin. Çünkü sahabe işte o benimsedikleri, o sevdikleri peygamberine ne yaptılar? Kainatın her tarafına giderek, dünyanın dört bir yanına giderek insanlara anlatmaya çalıştılar değil mi? Şükrün işte ayrı bir şeyi bu, boyutu yani. Biz bu nimetleri Allah Teala bize açtı. Bu nimetlerden diğer insanlar da, gaflette olanlar da istifade etsinler değil mi? Bugün Müslümanlar bu konuda neredeler? Yoklar ki. Müslümanlar cebindeki parasını, malını, mülkünü sevip saydığı kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i sevip saydığı yok. Sevip saysa zaten sürekli dilinde, halinde, ahlakında, yaşayışında sürekli onlar dökülür yani. Her tarafından kabın içinde ne varsa dışa o çıkar sürekli.
Tabi bize göre Peygamber Aleyhisselam anlatmak, Allah Teala anlatmak ne? Dinin bir şey yani bir kısmı. Dinin bir kısmı olarak bakarsan o zaman din dışının da bir kısmı var senin hayatında. Anlatabildim mi? Bir dinin içi var, bir de dışı var o zaman. Ya din Allah'a kulluk bir hayat nizamı, hayat nizamı. Camide ayrısın, sokakta ayrısın, hacca gittin ayrı bir adamsın. O zaman nasıl bir bir araya getireceğim bu? Sen sen olmaktan çıkmışsın demektir. Çünkü her ortamda ayrı bir formata giriyorsun demektir. Rahmetli Efendi Hazretleri bu misali çok verirdi. Oğlum derdi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakları bizim üzerimizde nasıl olsun, elbise gibi olmasın. Elbiseyi duruma göre değiştirirsin sürekli. Ama şu derin gibi olsun derdi deri. İnsanın derisini, cildini değiştirmesi mümkün mü? Mümkün değil. Allah Teala hangi rengi verdiyse, hangi ebatta yarattıysa o. Değiştirsen ne olacak? İşte değiştirenleri görüyoruz, maymuna dönüyorlar. Allah'ın vermiş olduğu şekli, formatı değiştirenleri değil mi?